Kadife! Kadife kızım ağlıyor mu? Neyin var yavrucuğum? Kadife! Kadife! Kadife kızım ne oldu sana?
Bıktım, bıktım artık! Usandım bu çocuk oyunundan!
Dur hele ağlama, gözyaşlarına dayanamam ben. Ağlamadan anlat, ne oldu?
Ne olacak? Daha ne olsun? Ne zaman onunla olsam, ne zaman bana yakınlık gösterse, karaçalı gibi aramıza girip ayırıyor bizi.
Kim?
Kim olacak? Selma.
Ah Selma mı?
Evet. Tabii, çocuk görüyordu ondan. Ama artık göremeyecek. Ben yetişkin, 19 yaşında bir kızım. Söyle, öyle değil miyim?
Öylesin.
Neden yaşımı yaşayamayayım? 19 yaşındaki her genç kız gibi ben de hayatın güzelliklerinden faydalanamaz mıyım Rıfkı amca? Duygularıma hep gem mi vuracağım? Yetti artık Rıfkı amca, yetti artık. Ben de hayatımı yaşamak istiyorum. Ben de.
Fikret'i seviyorsun değil mi? He? Ha. Anlamıştım bunu zaten. Hem de ilk günden beri anlamıştım. Sen de gelinlik bir kızsın, tabii seveceksin yavrum. Biraz daha sabret kızım. Yakında başarıya ulaşacaksın. O zaman her şey değişecek. Şimdi sana sırt çevirenler o zaman göreceksin hepsi peşinden koşacaklar senin. Hadi al şu mendili sil, gözlerinin yaşını hadi.
Neden öptün beni?
Bilmem, içimden geldi. Ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç, hiç.
Burasını çok mu seviyorsun?
Bilmem. Yalnızlığımı unutturuyor bana.
Ben de çok seviyorum burasını. Gölün durgun sularına baktıkça şanssızlığıma küsüyorum.
Neden?
Neden olacak? Keşke hayata daha geç gelmiş olsaydım.
Ne olurdu o zaman?
O zaman sen de ben de uygun yaşlarda olurduk. Sana aşık olur, seni sever, seninle evlenirdim.
Hah, anlaşılan her genç kıza bu sözleri söylüyorsun.
Yok. Bu defa hislerimde inan çok samimiyim. Ama ne yazık ki sen 19 yaşında değilsin.
Fikret?
Evet.
Ben 19 yaşındayım.
Biliyorum canım.
Ne? Biliyor musun? Ne zamandan beri?
Bugün öğrendim. Sen Rıfkı ile konuşurken duydum.
Ya.
Kadife canım benim. Bu hayatımın en güzel turnesi olacak. Düşün bir kere. Gece gündüz beraber olacağız.
Fikret. Ah, bu aşka bir inanabilsem.